Aşan bir prim oranı dikkat çekiyor. Evet, piyasalarda rakamlar böyle. X T B menkul değerlere döneceğiz. Kutay Gözgör karşımızda. Verilerin dolar üzerinde etkisi ne oldu soralım. Kutay, hoş geldin yayınımıza. İstersen dolar T L hareketiyle başlayalım. Amerikan verilerinin ardından dolar T L'de nasıl bir hareket görüyorsunuz?
Hoş bulduk, merhabalar. Evet, aslında dolar T L'ye baktığımızda yedi Kasım'dan beri diğer tüm gelişmekte olan ülke para birimleriyle birlikte azalan bir trend içerisinde yer alıyordu ve bu trend azalan trend, ara azalan trendin etkisiyle birlikte aslında önemli bir destek bölgelerine gerilemişti, gerilemiştik. Özellikle bir buçuk yıldan beri başlayan yükselen bir trendin desteği olan iki yirmi bir yetmiş iki yirmi bir seksen seviyesi hala da önemli bir destek olarak ve çalışan bir destek olarak karşımıza çıkmış durumda. Özellikle burayı dört beş kez denemesine rağmen ki Cuma günü tekrardan iki yirmi bir yetmiş seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirdi. Ancak kalıcı olmaması birlikte tekrar yönünü yukarıya doğru çevirdi dolar Türk lirası paritesi. Bu bahsettiğimiz seviye iki yirmi bir yetmiş, iki yirmi bir, iki yirmi bir seksen aralığı pivot bölge olarak takip edilebilir ve dolar T L paritesi bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece aslında hala da yukarı yönlü hareketinin devam etme potansiyeli var. Özellikle yukarıda iki yirmi üç, iki yirmi üç elli seviyelerine e, dikkat, dikkat edebiliriz. Çünkü orası da bu bahsettiğimiz yedi Kasım'dan beri başlayan düşen trendin direnci kısmında gözüküyor. Yani iki yirmi bir seksen seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketler dolar Türk lirasına bekleyebiliriz.
Evet, Euro dolar için nasıl bir beklentiniz var? Euro dolar paritesinde e, yön ne olacak sizce Kutay?
Evet, aslında Euro dolar paritesine baktığımız için biraz değerlendirirken Cuma günkü Avrupa Merkez Bankası'nın Başkanı Mario Draghi'nin açıklamalarına biraz geri dönüş yapabiliriz. Çünkü Draghi daha önceki konuşmalarında ve daha önceki baz, e, Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısından farklı olarak bazı söylemlerde bulundu ve ciddi anlamda hükümet tahvillerini içerecek bir parasal genişleme yapabileceklerine dair sinyaller verdi. Bu tür konuşmaların etkisiyle aslında o, o, o kısımda yani Cuma günü bir yirmi beş, bir yirmi beş kırk aralığında bir simetrik üçgen oluşmuştu Euro dolar paritesinde. Bu simetrik üçgen aşağı yönde kırılmasıyla birlikte önemli bir güçlü destek seviyesi olan bir yirmi üç altmış dörde kadar geriledi Euro dolar paritesi. E, doğal olarak bu sert gerilemenin ardından şu an bir tepki alımları gelmiş durumda. bir yirmi dört yirmi, bir yirmi dört kırk aralığında bir tepki alımları mevcut. Aslında Euro dolar paritesinin önümüzdeki günlerde bu tepki alımlarının biraz daha yukarı yöne gitmesini bekleyebiliriz. Yukarıda bir yirmi dört altmış, bir yirmi dört doksana kadar teknik manada bir pozitif uyumsuzluk olduğu için göstergelerde yukarı yönlü hareketi yapması mümkün. Fakat kalıcı olacağını düşünmüyoruz. Bu tür yükselişler olduğu takdirde Euro dolar paritesinde satış fırsatı olarak tekrardan değerlendirilebilir. Önemli bir destek olarak ise bir yirmi üç altmış dört, bir yirmi üç yetmiş bölgesini takip ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Kutay Gözgör değerlendirmeler için. Piyasaya bakışta son durumu aktardık. Foreks saatiyle yayınımız devam ediyor.